Merhaba arkadaşlar, Burak FC24'lerin yeni bölümüne hoş geldiniz. FC24'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son yine avarajı yapmaya devam ediyorduk. Gollerimize devam ediyorduk. Şu anda gol sayımız 31. 12 maçta 31 gol. Takımımızın attığı 43 golün 31'ini biz atmışız. Takım bizden oluşuyor yani. Harbiden bomba gidiyoruz sezona. Yılın oyuncusu olamayacağız yine galiba ama çünkü yılın oyuncusu sanırım sadece forvet oluyormuş bu oyunda. Bilmiyorum. Niye orta saha olamasın? Böyle bir istatistik kimde var anasını satayım?
What would be great sport indeed without derby passion?
Manyakça yani. Manyakça takım uçuyoruz.
Two teams who know plenty about each other.
O yüzden yılın oyuncusu olabilir miyiz bilmiyorum ama hedefimiz olan 50 golü çok rahat geçeceğiz.
Hello, a warm welcome. This is the scene here at the Estadio de Vallecas, our venue today.
Hatta 60 daha olacak gibi duruyor. Ben en az bir 30 gol daha atarız diye düşünüyorum.
I'm Derek Ray, in position to bring you live match commentary, and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson.
Çünkü neredeyse her maç 2 gol, 3 gol, 4 gol. Bu şekilde bol gollü skorlar yaptığımız için
And on the menu for you today, live action from La Liga EA Sports.
bizim için çok sansasyonel bir sezon olacak gibi duruyor.
It's Rayo Vallecano facing Real Madrid.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Bu arada tabii gerçek hayatta böyle bir futbolcu olsa herhalde uçuk kaçık bir parası olur. Kaç milyon euro olur bilmiyorum.
Whichever team wins more of those battles will win the game.
Hatta milyar bile olur mu? 1 milyar euro falan yani. Böyle bir futbolcu yok çünkü.
Pressure exerted, but he keeps the ball.
Yani böyle bir şey olacak gibi bir şey değil yani.
But just like that, possession and a foul in the opinion of the referee.
Anormal bir istatistik durumu söz konusu.
Now, what can they do from this free kick situation?
Frikiklerimiz çok kötü. Atma ihtimalimizi hiç görmüyorum ama deneyelim. Ya bizden frikik.
Decent save, but the goalkeeper did his job.
Aa, yine fena değil. Beklediğimden iyi vurdu. Beklediğimden iyi vurdu. Frikiye hiç vermediğim halde.
Always good to be able to identify a team performing above expectations.
Ben o kadar bile beklemiyordum. Fena değildi.
Exhibit A, Villarreal.
Çok güzel.
Well, they're in the Champions League spot at the moment, and good luck to them.
Offside yok be oğlum. Offside mı?
They've surprised everybody with the quality of their football.
Hadi bakalım. Yani belki biraz da frikik. Yok ya, benim frikikle mirikikle pek işim olmaz.
They just now need to keep it going.
And nicely over the top.
Yani duran top hedefim yok. Biz zımbalamaya devam abi. Yakalayıp yakalayıp zımbalayacağız.
Well, very effective play in possession.
Ulan Lukaku.
Can he put it away?
Dengemi bozmana rağmen gittim attım la.
In it goes! Real Madrid take the lead in the derby.
Dengemi bozmana rağmen gittim attım ha.
And that has silenced the majority in here.
Güzel.
So underway again here. 1-0 the score.
Abdülsamet.
Andres Martin.
Andres.
And on to De Kuiper.
De Kuiper. Güzel.
Andres Martin.
Tamam.
Well, a textbook interception.
Lukaku. Hadi bakalım. Ah. Offside oluyormuş zaten. Oradan sana dedim bir pas atarım. Aha aldım şimdi topu. Allah oradan.
Real Madrid couldn't maintain possession.
Fazla açtık. Fazla açtık. Gitti top. Aman hoş hoş olmadı. Neler oldu böyle yahu söyle dakika 20'lerde.
Promising looking ball.
Vedat Muriç oynamıyor muydu la bu Vallecano?
Salis Abdul Samed.
Gerçi buradan transfer oldu galiba o.
And giving the ball away.
Nereye gittiydi o? Bir takıma gittiydi.
Well, some pretty big news coming through from one of the other games.
Yine İspanya'daydı galiba.
Let's hear about it from Alex Scott.
O ne kötü pas be oğlum.
Yes, it was a penalty for Bilbao.
Uçuşum.
Keeper went the right way, but he had no chance of stopping that one.
Çok komikti la.
It's now 1-1 with only 24 minutes played.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Many thanks, Alex.
Militao.
Rock. Here's Valverde.
Tamamen artistliğine.
Alexander Arnold. Jude Bellingham.
Vinicius Junior. Güzel pas. Burak arkadan uçak gibi geldi ama. Top nereye gidiyor?
Clattered away.
Alexander Arnold.
Bellingham.
Bellingham.
Real find themselves in a position of menace.
Kötü top. Enteka.
Really good challenge.
Valverde. Bellingham.
Maxime de Cuyper.
De Cuyper.
Lejeune with it.
Lejeune.
De Cuyper. Lejeune.
Lejeune.
Salis Abdul Samed. And on to De Cuyper.
Kuiper.
Good patient build-up as they try to fashion something.
Hadi çocuklar.
Fine cross into the middle. Crucial intervention just then amid impending danger. Corner conceded. It came off the defender.
Yani pek etkili değiliz bu maça.
Well, these fans have had to be patient.
Pek etkili değiliz.
Could this be the equaliser?
Arnold. Pasını attı Lejeune.
Lejeune.
Lejeune Enteka. La yeter artık la.
And just have to keep it out of the net.
Hoca ilk yarı bir gol daha istiyorum hoca. Bekle, maçı bitirme hoca. Hoca maçı bitirmeyeceksin.
Eder Militao.
Bir gol daha yiyeceksin.
Brock.
Hop yerde kal. Ulan oradan geçişte sıçtık ya. Evet ilk yarı olmadı ama ikinci yarı bir iki gol daha atmak istiyorum. Bu maçı üçlük yapıp hat-trick'le yine yolumuza devam etme hedefimiz var.
And so there it is. The first half is in the history books now here at the
Roya Vallecano harbi yok olacak tabi. Haydi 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 bastır Madrid.
second half underway with Real looking to build upon a positive first half showing.
Geliyor geliyor Real de Madrid. Attın bastırdı Madrid. Kötü kötü hareket. Andres. Weber. Yukarı doğru attı pasını. Andrei.
Samed.
Abdülsamet. Hatalı pas. Ama yeniden onda. Abduş. Şimdi Valverde.
Careless in possession.
Gabriel.
More football for you to enjoy from La Liga coming up here on EA TV.
Gabriel. Burak oradan istedi. Aldı topu.
It's Rayo Vallecano facing Getafe.
Hemen attı Burak. Bir daha alıyor. Bir daha atıyor. Bir daha istiyor. Bir daha atıyor. Orada böyle biraz istatistik kasalım, pas istatistiği dedik ama.
Andrei Rațiu.
Amelio. Oo, çok güzel.
Well, a bad pass it was.
Hadi Vini. Çok güzel.
Well, using the space really well, you've got to say.
Çok güzel. At bunu Bellingham.
And Bellingham. Oh, he couldn't outwit the keeper.
Allah dedik sana Bellingham'cım yani.
And they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Kaçırılmayacak bir gol kaçırdın ya.
And he's fired over the corner.
Vurdurtmadı la.
Clearance needed to be better.
Wöber ne? Hayatını savunur gibi savundun da. O ne la?
Poor pass.
Abdül Samedov. La Yu'ayn.
Andrei Rațiu.
Andre De Frutos. Robertson.
Well, he's lost it.
Basalım çocuklar.
Martin.
Andres.
And now with De Cuyper.
Hadi bakalım, geldik gole.
More action from La Liga coming up for you live here on EA TV.
Geldik geldik geldik. Gole de geldik.
It's Real Madrid.
Hop.
Opportunity!
Ha siktir.
Oh, he really bruised the crossbar.
<laughs> İyi gol.
And it's in!
Oğlum nasıl direkten döndü lan?
Real Madrid firmly in charge here.
Buradan nasıl çaktık direğe ya?
Well, what about this? He reacts brilliantly. He's so sharp there.
Allah'ım yarabbim.
That's a very good goal.
2-0. Vini hadi ya, yine kaptın golü ha. Hadi yine iyisin.
Andres Martin. Salis Abdul Samed.
Ulan ya çok komikti gol.
It's with Thomas.
RDT.
Samed.
La Juana.
De Frutos.
De Frutos.
Oh, nice ball over the top.
Hadi bakalım.
Sound piece of defending.
Çok güzel. Şimdi Burak. Burak oradan gidecek, defarı atabilecek mi?
20 minutes to go.
Attı valla.
Andreao's creative tendencies coming to the fore.
Oğlum hızımızla çok büyük katkı sağlıyoruz ha. Hızımız çok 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 iyi yani.
Really fine piece of defending play to break it up.
Bizim bu build'i yaparken önce hıza vermemiz çok iyi.
Needs to tread carefully.
Aferin lan Lukaku. Aferin lan Lukaku. Helal lan.
Corner for Real Madrid.
Bak Burak da alkışlıyor. Harbiden alkışlanacak bir müdahaleler yaptı orada. Vallahi helal olsun.
Who can he pick out?
Hop.
Heading it towards goal and connecting with the crossbar.
Direkte patladı be.
Well, he's got to head that down, but I have to say, he's a bit unlucky, really.
Valverde.
Well, very effective play in possession.
Çok güzel gitti.
It's not a bad ball.
Ortada yani çok da leş değildi ama yeni iyi değildi.
Oh, disappointing clearance. Well, they can keep possession of it now.
Camelio.
Thomas.
Neler oluyor lan? Heh. Of, oradan güzel çevirdik.
Brock.
Lukaku.
Lukaku.
Oraya değil de bana ataydın Lukaku, etkili olabilirdim. Aha.
Oh, really careless. They might be in.
Buradan.
Chance to finish.
Ayağı güzel soktum Weber.
He's blocked it.
Bir gol daha istiyorum abi, boşum.
Trying to pick out a teammate.
Well, not away properly.
Oğlum neydi lan o?
Valverde. Now Lukaku. And after the cross, a tremendous block. Oh, terrific goal!
Oo!
How about that?
Oo!
Absolutely magnificent.
Çok güzel gol. Kahveyi içeriz bunun üstüne. Sağla vurur gibi yapıp solla vuruş.
Well, here's the replay, and I can't believe what I'm seeing here.
Orada bak çok güzel gol bak.
That's a great bit of play, so skillful.
Bak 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 bak.
No wonder he's pleased with himself.
Herkes atamaz bu golü.
What a goal that is.
Herkes atamaz bu golü. Çok güzel gol. Çok güzel gol. Sol ayak sağla vurur gibi yapıp orada ambele etti kaleciyi.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Çok güzel golünü attı Burak. İyi, ikinci golümüzü bulduk.
Andres Martin.
Ulan üçü de direkten döndü anasını satayım.
And now with De Cuyper.
Üçü de ataydık iyiydi. Dakika 88, bir gol daha. Şimdi kapıp gidersem belki.
And the challenge halts them in their tracks.
Offside'ım la. Aha. Hadi la. Ana 3'ü attırın lan.
Well, the electronic board showing one additional minute.
Offside. Tüh.
And the flag does go up offside.
Olmadı ama olsun. Ne yapalım? 2 gol de olur.
A good vision there.
2 gol attığımız için üzülüyoruz. Manyak bir şey olduk ya.
And the referee says that will do it.
Ama bu maç yine ikinci golüm özellikle çok iyiydi.
It's the end of the game, and it's a victory for Real Madrid.
Aynen ikinci golüm. Mallorca'ya mı gitmişti ya? Mallorca'ya gittiler galiba bu Vedat Muriqi. Sanırım öyleydi arkadaşlar. Evet Burak iki golünü daha attı. Lig devre arasına mı girdi acaba? Bayağı bir ara verildi. Milli ara falan filan olabilir. Deplasmanda Villarreal maçımız, Valencia maçımız var. 39 puanla ligi götürüyoruz. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi Chelsea maçı. Şöyle bir baktığın zaman 13 maç. Oğlum Barcelona da arkadan geliyor ha. Yani biz namağlubuz ama o da bir maç yenilmiş, bir maç berabere kalmış. Yani arkadan geliyor. Barcelona da buradayız diyor. Ama yani bir ihtimal vermiyorum ben Barcelona'ya açıkçası. Bizi buradan devirebilme ihtimali çok zor. İyi oynarsak o maçı da çok rahat alacağımıza eminim. Şöyle bir neye bakacaktım ben? Neye bakacağımı unuttum. Neyse devam edelim. Devam edelim. Bir şeye bakacaktık da neye bakacağımızı unuttuk. Hadi bakalım yeni maçımıza çıkalım. Haydi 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 geliyor Madrid. Amanın da amanit geliyor Madrid.
The man called scoring freely in recent games.
Haydi. Geliyor Madrid.
Can anyone slow him down?
Geliyor da geliyor. Geliyor Madrid.
Floodlights are shining down on the players here at the Estadio Mestalla. My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
Debast.
And on the menu for you today, live action from La Liga EA Sports.
Gittens.
It's Valencia facing Real Madrid.
Bulka.
Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, two good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere.
Çevirir mi?
It has all the ingredients for a really exciting game.
Ulan oradan çeviremedim. Pası bıraktım. Yine sen de sıçtın ama la. Ferreira.
So The initial 11 for the home side.
Evet yani Valencia'da fena değil bu sezon.
Well, it's not fashionable, but 4-4-2 can still be a good system, both with and without the ball.
Üçüncü şu an galiba. Real karşısında tabii bir şansı onun büyük ihtimalle yok.
Key to success today will be the wide players.
Fakat oha Vinicius ne yaptın la?
Oh, wait a moment, Stuart. Look at what's happening.
Bir anda roketledi.
Can he take the chance?
Hadi be. Voleyle gol atmak istedik, olmadı.
Oh, keeper dealt with it.
Vinicius'un golünü de yedim yani. Kafayı vurur muyum?
Played over. And the problem not completely solved.
Castello indirdi kafayı. Valverde.
Vinicius Junior.
Vinicius.
And thumped away.
Gabriel.
Robertson. Into the advanced position.
Çok güzel girdik araya. Çok iyi. Ah.
Valverde.
Ben atacağım.
Looking for the goal that puts them ahead.
Ben atacağım, başkası değil.
And that's a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again. Who's going to get on the end of it?
Oradan kafa. Ulan.
Wonderful last-ditch defending.
Ulan Lucas.
Well, full marks to him for that header, but the goalkeeper did his job.
Sen girdin araya koçum. Ferreira. Hugo.
Well, the Merengues have been wonderfully free-scoring this season.
46 gol.
Just look at the record to back that up.
13 maç. Çılgın Madrid. He, ben takvime bakacaktım la.
Well, their build-up play away from home has been brilliant.
Takvimde kaç maçımız kalmış ona bakacaktım.
They get the ball into the front players with quality.
Şeyden bakalım arkadaşlar.
They get midfield players making runs beyond the strikers, and the fullbacks are always ready to overlap.
Daha bayağı vardır herhalde. Bu maç sonunda bakalım.
I'm sure we'll see the same again today.
Güzel.
That's a good ball.
Çok güzel aldı önüne Burak.
They're making considerable progress with the ball.
Sokuldu. Bıraktı.
Chance here. Oh, marvellous save.
Kalecinin üstüne oldu. Keşke yerden indiriverseydim aşağıdan ya, üstüne vurmak yerine.
Great goalkeeping. Well, there was impending danger, but good defending.
Hocam faul değil mi ya? Pasını alın la. Castillejo.
Real Madrid too strong for their opponents in the last game as they won against Rayo Vallecano. How do you think this one will go, Stuart?
Well, that result away from home shows just how well they played.
Ferreira. Gabriel.
I think they have to be favourites for the 3 points again today.
Bellingham.
They have far too much quality in their squad.
Çok iyi.
In the right place to cut out the pass.
Ferreira. Hugo. Aha güzel. Valverde. Hugo.
Wasted possession again. And Valencia in a position of menace, but nothing comes of it.
Güzel. Attı pasını. Lukaku, Valverde.
Federico Valverde. Now with Alexander-Arnold. Eder Militao.
Tamam. Yapmayın, yapmayın.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Çocuklar gol yok, farkında mısınız? Dakika 34 ha. Şşş. Alo. Hadi lan gol atalım ilk yarı bir tane.
Diakite.
Ligde namağlupluğumuz gitmesin.
Now Samu Castillejo.
Aldı topu. Çok güzel.
Real Madrid coming away with it.
Tamam. Benim atmam önemli değil. Şimdi gol de attırabilirim. Çünkü bir gol istiyorum.
And the advantage accrues to the attacking side.
Hocam neye avantaja bıraktın ki? Dakika 38. Çok güzel lan.
Çok güzel, ben attım. Ben attım.
Oh, in with a chance.
Bu ne oğlum?
Stopped it.
Well, I thought that would be a goal.
Ne yaptın be Burak be?
What a save. Great reactions.
Yakıştı mı sana?
Over it comes. He's blocked it.
Sıçtık ha. Bu maç Burak sıçışlarda. İkinci yarı en az 2 gol bekliyorum kendimden ki toparlayalım. Kafamızı veremedik bu maça. Bu maça kafamızı veremedik.
Valverde. Given away by Real Madrid.
Burak Valencia maçında sıçıyorsun. Villarreal niye geliyor aklıma dayandı ya? İlk yarı sıçtım.
No more time left.
İkinci yarıyı toparlamamız şart.
That will conclude the first half here at the Mestalla.
İlk yarı kötü bir oyun ortaya koydum. İkinci yarı toparlayacağız inşallah. Hadi bakalım.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
Çok iyi. Evet işte bu.
Vinicius Junior, clear foul, but a Real Madrid advantage.
Bellingham hemen tık diye atacaktım be oğlum.
Well, he's gone back and awarded the free kick because there really wasn't much of a tangible advantage.
Allah arkadaşlar atabilir miyiz bilmiyorum. Deneyelim.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Haydi.
He'll take this on, and the keeper takes charge in dealing with the free kick.
Daha yeterli değil abi. Bizim bu duran toptan gol atmamız bayağı bir sıkıntı.
Shielding the ball superbly. Defensive resilience to shut them down.
Ben roket gibi şut atmam lazım benim duran toptan. O daha yok daha bizde tabii.
Now, counter-attacking possibilities here.
Popelo.
And showing fine vision.
Dakika 53 oğlum. Aman diyelim çocuklar. Bak Barcelona var arkada.
And the ball is loose.
Tamam hadi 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 hadi.
And the danger is averted.
Fazla rehavet, fazla rehavet.
Well, more live La Liga action for you to look forward to here on EA TV.
Oh, he could be in here, Derek.
And the keeper to the rescue.
Valencia bastırıyor.
Well, he takes some beating, that's for sure.
Valencia biz de buradayız.
It really is a top-class save.
Kendinize gelin Madrid diyor. Oğlum çocuklar bak maç gidecek ha. Şş.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Aman diyeyim ha. Abi ya.
And the referee is quite rightly letting it go.
Aldık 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 aldık. At bana topu.
And a simple clearance, a good one.
Geçersem tehlike de. Zorladık çok.
Eder Militao.
Bak Militao bak.
Here's Valverde.
Oğlum koşmuştum ya.
So a half an hour remaining.
Şu anda 1-0 olsun bizim olsun kafasına girdim arkadaşlar. Bellingham.
Andrew Robertson.
Yanlışlıkla pas istedim de Allah'tan top bizde kaldı.
And a tidy challenge.
Lukaku git.
Could be threatening.
Yaz onu.
Oh, good save.
Bir türlü gol olmuyor sayın seyirciler.
And a substitution in the offing.
Bu topu da ben istemeyeyim. Belki bizimkiler kafa mafa gol atar.
Playing it in. Oh, an audacious effort!
Ulan be, gol olsaydı çok güzel olurdu tüh.
And not too far away.
Ben istemedim bu sefer bu arada.
You have to say that was a really good attempt. What a spectacular goal that would have been.
Dakika 65 hala gol yok sayın seyirciler. Maç tehlikeli gidiyor Real Madrid için.
Now let us point you in the direction of Champions League group stage action coming up live here on EA TV.
Ancelotti bastırın diyor.
It's Real Madrid taking on Chelsea.
Chelsea maçı öncesi moral istiyor Ancelotti.
I'm really looking forward to that. Two entertaining teams in what should be a really feisty affair.
Will he shoot? The fans hope so.
Vurdurmayalım.
Able to close down the shot.
Güzel. Hadi gidiyoruz.
An effective challenge.
Abi ya kötü oynuyoruz ya.
20 minutes to go in this one.
Valencia bize ters geldi ha.
And Valencia using width to good effect.
Diego. Diego Sanchez. Güzel geldi kanattan.
And teammates to play it to.
Mainoe, Gittens, Sanchez.
Well, they're eyeing that final pass, you just feel.
Copello.
There's still danger here.
Bulka. Robertson.
But a time for calm on the ball.
Arnold.
Just getting word that something has happened in the Real Betis game.
Aradan atalım. Güzel.
With all the news, here's Alex.
Vinicius.
It's a goal for Real Betis.
Vinicius.
It was a volley that was mishit.
Ne bu ya?
It totally fooled everyone, including the goalkeeper.
Güzel de atamadım ya.
It's now 1-0 with 73 minutes played.
Thanks as always, Alex.
Sanchez. iki tane Sanchez var la bunlarda da. Dakika 80 hala gol yok maçta.
And the search goes on for a winner.
Tehlikeli geliyor Valencia.
Time is tight.
Belotti. Attı pasını. Gittens.
Can he convert?
Wind aman Bulka.
Really good diving save.
Abi dakika 81 hala gol yok ya. Oğlum namağlupluk gidiyor lan.
Going to make the change now.
Namağlupluk gidiyor. Bir şey yapalım.
The corner played into the box. And they remain locked together, these two sides, off the back of that save.
Dakika 83 Allah'ım yardım et.
Well, that keeps it all level. What an important save that is.
Tamam.
Danger still on.
Oradan bana çıkar. Ne yapıyorsun la Bellingham? Çıkar bana, çıkar bana, çıkar.
Interception to snuff out the danger. And that's great work to keep it in play.
Bellingham at. Yoruldum, gidemiyorum. Yardıma gelin.
So plenty of forward momentum from Real Madrid here.
Çok güzel.
Beautiful pass.
At Immobile'ye. At Immobile'ye.
And the cross goes in.
Ya manyak.
And the no-nonsense clearance.
Penaltı mı hoca?
And it will be a free kick to Real Madrid.
Free kick. Abi.
Well, they've decided to make a change.
Tehlike ya. Yapıştır Robertson.
Robertson. No way through.
Allah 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 Allah. Dakika 90 maç gitti. Puan kaybı olmasın da. Aha son atak lan.
And we will have a couple of additional minutes at the end here.
Yapma işte bunu be oğlum. Yapma bunu be.
Jonas Wind.
Neyse puan kaybı olmadı. Aha aha aha. Yapma!
And that will be all for this game anyway. No goals to report.
İlk puan kaybını Valencia deplasmanında yaptık.
Defence is on top. And Stuart, as ever, interested to
Burak öyle yerde kaldı anasını satayım. Evet üzücü. Valencia deplasmanında bu skor bizi üzdü. Ne yapalım? En azından namağlupluk devam ediyor. Hiç daha mağlup değiliz ama elimizden geleni yapacağız bakalım. Evet arkadaşlar benden bu videoda bu kadar olsun. Yine buradan devam edeceğiz. Bakalım önümüzdeki bölümde başımıza ne geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.